Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle dünya turizmine yön veren liderleri bir araya getiren World Tourism Forum Yönetim Kurulu Başkanı Bulut Bağcı ile I T M Life ekibi olarak sektöre ve İstanbul Turizm Merkezi'ne dair keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bağcı, Türkiye'de turizmin şu anki durumu hakkında görüşlerini belirtirken, Türkiye için turizm adına parlayan dönemin iki bin on dokuz ve sonrası olacağını ifade etti.
Şimdi iki bin on altı yılını zaten baz almıyoruz. iki bin on beş yılı hakikaten Türkiye için başarılıydı. Ta ki yirmi dört Kasım'a kadar. yirmi dört Kasım'da malum biliyorsunuz işte Rusya ile olan ilişkilerin gerilme süreciyle başlayan bir, bir yıllık bir ara dönem diyoruz ona, bir geçiş süreci. E, iki bin on yedi yılındaki beklentimiz iki bin on beş yılını yakalamamız. Yani eğer iki bin on yedi yılında iki bin on beşi yakalarsak bu bizim için hakikaten bir başarı. Ama ben hep şunu söylüyorum, Türkiye'nin turizmi için parlayan yıldızı, yani altın olduğu yıl iki bin on dokuz yılı ve on, ondan sonraki gelen süreçtir.
Ataköy'de iki Mayıs'ta hizmete giren Türkiye'nin ilk megayat limanı içinde değerlendirmelerde bulunan Bağcı, Ataköy Marina Megayat Limanı'nın İstanbul için büyük bir avantaj olduğunu söyledi.
Bir defa e, yat ve cruise dediğimiz alan, yani mega yat, onun bir üstü işte cruise. Bunların e, turist bazında gelen kitlenin ciddi anlamda o, hani turisti de ayırıyoruz ya işte üst segment, e, orta ve daha sınırlı bütçeyle seyahat eden misafirler diye. Yat, yat turisti daha böyle e, cebinde parası olan ve harcamayı seven bir e, turisttir. Bu bizim için hem İstanbul için bir avantaj hem de Türkiye için bir avantaj. Sadece Ataköy'de değil, bunun Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bu çalışmaların ve bu yatırımların yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Bağcı, Ataköy denilince aklına ilk olarak Galleria'nın geldiğini söylerken İstanbul Turizm Merkezi'nin bölgeye sunduğu imkanları da değerlendirdi.
Galleria deyince aklıma açık söyleyeyim Ataköy geliyor yani. Yani Ataköy deyince de Galleria geliyor. Ya şimdi şöyle bir şey, Ataköy zaten bir defa havalimanına yakın olması sebebiyle çok büyük bir avantaj. Yani direkt sahilin dibi. Ya bu ve bunun gibi projeler ister istemez turistler için ilgi kaynağı oluyor. Yani turist şehrin arka kısmına geçip o bölgede kalmaktansa daha hemen Boğaz'ı görebileceği bir bölgede kalmayı tercih ediyor. Bir diğer tarafta sahil yolu Marmara ile beraber ve işte tüp geçitle beraber e, otomatikman trafik de kalktı oradan. E, bu da neyi sağlıyor? Gelen turistin ta- taksiye bindiğinde anında Taksim'de, taksiye bindiğinde anında Kadıköy'de, Moda'da veya bir taksiye bindiğinde anında Bebek'te olmasını sağlıyor. Yani bölge Tamamen bir turizm potansiyeli ve cenneti olabilecek bir lokasyon ve bir bölge.
World Tourism Forum Yönetim Kurulu Başkanı Bulut Bağcı, yabancı bayraklı gemilerin Türk bayrağı çekmesine yönelik atılan adımların turizme katkılarına da değindi.
Bayrak mevzusunda da Türk bayrağını takıp e, onunla hareket etmesi, işte aldığı yakıtlarda, başka şeylerde bu süreçlerin de e, ülke ekonomisine katkı sağlaması, tabii ki bunlar önemli şeyler. Yani bu konuyla ilgili zaten ne yasal mevzuat ve düzenleme yapılıyorsa şu ana kadar yapılmıştır ve yapılacaktır.
Bulut Bağcı ile yaptığımız bu keyifli sohbetin sonunda ülkemizin denizlerinin iyi kullanıp kullanılmadığını da sorduk. İşte Bağcı'nın bu soruya yanıtı.
Türkiye denizlerini iyi kullanabiliyor mu? Güzel soru. Ee, özellikle sahil şeridinden bahsediyorsanız ben Antalya'nın gayet güzel ve başarılı bir şekilde turizm açısından kullanıldığını düşünüyorum. Yani e, ciddi anlamda çalışmaların yapıldığını düşünüyorum. E, fakat şöyle bir şey var. Mesela Antalya artık gelişmiş bir turizm destinasyonu. Çünkü Antalya'nın rakibi, dönüyorsunuz İspanya, dönüyorsunuz Mısır. Yani demiyorum ki Türkiye'nin rakibi, Antalya'nın rakibi buralar. Ama aynı sahil şeridine baktığınızda, Ege'yi gördüğünüzde bugün Ege, Ege'nin yeteri kadar ben e, turizm olarak potansiyelini kullanıldığını düşünmüyorum. Yani hemen karşı tarafa geçiyorsun Kos'a, Rodos'a, Midilli'ye. E, turizm anlamında ciddi bir e, cazibe merkezi olmuş. Fakat bizde bir tek Bodrum ve Çeşme var. Hadi bir nebze de Marmaris var. Fakat o kıyı şeridindeki her bölge ve her lokasyon aslında bir inci. Ve parlatılıp pazara konulduğunda, yani turistin satın alacağı bir noktaya konulduğunda ciddi anlamda e, turizm girdisi sağlayabilecek bir nokta.